Merhaba, ben Dide.
Ben de Ege, eşi.
<chuckles> Evet, aynen. Eee, ya bugün biz çok memnun kaldık ve ben nasıl hani bunu ifade edeceğimi bilmiyorum. Çünkü yani aslında ben buraya, eee, davetli olarak gelmek istiyorum. Çünkü çok eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Ve onun dışında, eee, nasıl anlatayım? Biraz sarhoşum şu anda, hani bu şekilde anlatmak zor olabilir. Eee, hiçbir şey düşünmemek benim için çok kolaydı. Yani, eee, her şeye tek tek karar vermek istemediğim için özellikle burayı seçtim ve çok doğru yaptığımı da düşünüyorum. Çünkü bugünkü stresim çok minimalize oldu. Yani nikahta da, eee, her şeyi kendi, kendim ayarladığım için, eee, ne kadar stres olduğumu hatırlıyorum ve bugün gerçekten çok eğlendim. Hiç onların hiçbiri gerçekleşmedi. Her şey çok rahat bir şekilde ilerledi. Özellikle Ezgi Hanımcığım, eee, bize ne istesek hemen önümüze getiriyor. Ne istesem hemen çözüyor. Çok rahatlattı beni. Gayet güzeldi her şey. Herkese tavsiye ediyorum. Teşekkür ederiz herkese. <chuckles> Sen eklemek
Ben de damat olarak eee Dide'nin söylediklerini tekrarlıyorum. Üstüne de çok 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 fazla eğlendiğimi söylemek istiyorum.
<chuckles> Aynen.
Her şey için teşekkür ederiz.
Görüşürüz. <chuckles>